Arjantin Devlet Başkanı Javier Milei'yi Mesih'i getirmek için İslam'ın üçüncü en kutsal mekanı olan Mescid-i Aksa'nın yıkılması çağrısında bulundu hocam. Bununla ilgili neler söylersiniz?
Doğrudur. Bu ilginçtir. E, zaten sebep budur. E, bak dikkat etseniz üç tane eskatoloji konuştuk. Şimdi bu da Hristiyan eskatolojisi. İlginç denk geldi yani.
Ama açık açık konuşuyorlar artık hocam, el altından değil.
Bu bir Hristiyanlık eskatolojisidir. Eskatoloji ne? Günlerin sonunda bir şeyler olacak, kim ne yapacak? Bunu bilmek.
Ha, bunu bilmeyince de zaten anlayamıyoruz, okuyamıyoruz olacakları.
Yani şimdi normalde bunu Hristiyanların istememesi veya evangelik olan Hristiyanların duymaması, gündeme getirmemesi abesti. Bugüne kadar niye beklediler anlamadım yani. Çünkü onlara göre, onlara göre, onların Mesih'i ne zaman gelecek? Kudüs'teki Mescid-i Aksa yıkılacak, yerine Süleyman Mabedi kurulunca şey gelecek, e, Mesih gelecek. Mesih gelip ne yapacak? Yeniden Hristiyanlığı ayağa kaldıracak veya işte e, Yahudiliği tadil edecek. Peki bizim Mesih anlayışımızda biz biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Çünkü yüz sene, yüz elli sene, yüz on, yüz on beş, yüz yirmi sene önce Düzi diye bir adam çıktı. Hadis e, alimi, güya hadis otoritesi bir Yahudi ve ayıklayarak Mesih, Mehdi ve Deccal ile ilgili ayetleri hepsinin sahte olduğunu, uydurma olduğunu, yalan olduğunu bizim büyük din ve hadis profesörlerimizin gözünün içine çaktı. Düzinin üstüne laf mı söyleyecekler yani? Şimdi çıkacaklar diyecekler ki bu Mesih ayet şey hadisi doğrudur. Bu Mehdi ayeti doğru diyebilirler mi? Sonra yalan demiş, şey demiş, bu uydurma demiş. Şimdi bu kadar bilimsel bir adam çıktıktan sonra sen çıkıp Einstein karşısına laf mı söyleyeceksin yani? Sen peygamberini ve söylediklerini müttehim hale getirdi. Ama Hazreti Peygamber ne diyor? Mesih gelecek diyor. Mehdi gelecek. Mesih gelecek. Neyi anlatıyor? Tabi bilmiyorsun. Mehdi, Mehdi bu, bu iblis uşaklarının, bu deccalizmin, bu e, küresel dinsizlik çetesinin Müslümanlardan ve İslamiyet'ten koparmış olduğu hal ve hakların yeniden alınması çabası olduğunun Mehdi, Mehdiyet olduğunu bilmiyor. Yani Mehdi dediğimiz şey senin benim.
Şahıs değil.
He?
Mehdi bir şahıs değil. Mehdi bir aslında olgu. Yani bir zafer, bir kazanım, bir netice.
Bir yok bir yöntem, bir elde ele geçir.
Yöntem. Evet.
Bir Bir siyaset, bir tarz, bir efendim e, yeniden e, dinin ihyası, dinin yeniden şekillendirilmesi. Mesela ister kabul etsin etmesine Bediüzzaman'ın yaptığı iman hareketi. Tek iman diyor. Bak dikkat, hiç başka hiçbir alana girmedi. İmanı yeniden kurguladı. Yeniden bir iman hareketi kurguladı. Çağın gününe getirdi. Yani sakal bırakmadı, şunu yapmadı, bunu yapmadı, şunu yapmadı. Eski bildiğimiz din adamları gibi hiçbir şey yapmadı. Son derece mütevazi yaşadı. Son derece paraya karşı e, bigane yaşadı. Dünyaya karşı bigane yaşadı. Bir kuruş istemedi sizin taptığınız dünyadan. Sadece iman hareketini doğru bir iman ile yeniden Müslümanları kurgulamaya çalıştı. Peki bu netice
Niye hocam? Bir şey söyleyeceğim. Ya bugünün tarikat şeyhlerine, cemaat liderlerine falan bakıyoruz. Maybach'lere biniyorlar hocam. yirmi milyonluk araçlara biniyorlar. Bediüzzaman niye binmedi? Ya da sırça köşklerde yaşıyorlar şimdikiler. Altın varaklı koltuklarda oturuyorlar. Bediüzzaman niye öyle yapmadı? Yanlış mı yaptı acaba Bediüzzaman?
nihayet devamıdır, bitiyor. Bu kadar böyle yapacak. Hatta e, ilk benim şeye e, milli görüş çizgisine itirazım başlangıçta yani söylediğim, kardeşim sizin çağa getireceğiniz yeni bir açılım yok. Siz ne yaparsanız ya cumayı yasak edersiniz ya iki üç tane hanım almamızı sağlarsınız. Yani ta taaddüd zevcat kanunu getirirsiniz. Cumayı da şey yaparsınız. Faizi kaldıramazsın. Sen faizi kaldırabilir misin?
Evet.
Faizi kaldırmak için senin bir global sistem getirmen lazım. Dünya bir köy haline gelmiş ve birinin bu parayı te, şey mübadele etmesi lazım, taşıması lazım. Ben şimdi bir milyar doları götürüp buraya yapamam ki. Bu sistem lazım ve bu sistemin işleyişinin faiz olmaması lazım. Sen herhangi bir sistem getiremiyorsun. Parayla ilgili bir sistemin yok. Ekonomiyle ilgili bir sistemin yok. Getirmiş oldukları modern çağ davranışlarıyla ilgili bir sistemin yok. Yönetimle ilgili bir sistemin yok. Yani bugün bugünün yönetimi, insan yönetimi nasıl olmalı bilmiyorsun. Sen düşündüğün padişah getireceksin. Bir de Allah'ın yetkisini kullanan hilafeti de vereceksin adama. Yık yıkabildiğin kadar vur vurabildiğin. Bu mudur? Hayır. Sen devleti kutsal bildikçe, ferdin hakkını, hukukunu öne geçirmedikçe bu çağın insanı olamazsın. Gelemedik ki işte. Dolayısıyla da bunlar eski feodalizmin modern çağda aldığı biçimdir. Şimdi şeyhlere bana bir şey söylettirme. Ben şeyhlere karşı değilim. Sen beni şeyhlere...
Ben de değilim hocam. Ama benim kastettiğim şeyhleri anladınız. <laughs>
Sana diyorum ki bu ağalığın, geçmişte ağalığın din üzerinden kurulmuş halidir. Başka yerlerde yok. Bizde var yani. Ağalıktır bu bir. Ağalıktır. Çünkü nasıl ki devletin Yani bir yerde birikmiş bir, bir hazine, bir güç var da birisi gelip onu gasp edip bundan sonra devlet benim, iktidar benim diyorsa, bu da bugün toplumların gerçekten, yani orada etrafında toplanan insanlara acımak lazım. Gerçekten Allah'a ve maneviyata olan ihtiyaç ve ihtiyaçlarından dolayı bir yerde kümelenme oluyor. Haklıdır bu insanlar. Ben bıktım dinsizlikten diyor. Karanlığın içinde yaşamaktan bıktım. Rehbersizlikten bıktım. Hayatın içinde ne Kur'an var, ne mana var, ne gördüğü güzel bir rüyayı hayra yoracak bir adam var. Bu insanların maneviyata ihtiyacı var. Soluk almaya ihtiyacı var. Bir küçücük ışık gördüğünde etrafında binler toplanıyor. Bu, bunlar normaldir. Ama sen birisi alıyor bu ihtiyacı üstüne konuyor, ben şeyhim diyor. Yani böyle kerameti de ne? Daha çok zengin oluyor. Kerameti de ne? Daha genç kız alıyor, alıyorlar. Ben hepsini kınamıyorum. Vallahi tarikat lazımdır. Vallahi farklı meşrepler lazımdır.
Tabii.
Çünkü senin mizacıyla benimki ayrıdır. Hazreti Ebubekir'in mizacıyla Hazreti Ali'nin mizacı aynı mıdır yahu? Hazreti Ömer'in bile mizacı ayrıdır. Dolayısıyla da yani kimisinin dümbelekle ibadet etmesi lazım, kimisinin ney çalarak ibadet etmesi lazım, kimisinin tefekkürle ibadet etmesi lazım. Bu insan yaratılışının çıkardığı şeydir. Kaç türkü, kaç mesela musikide kaç türlü şarkı, türkü e, kendi kendi hüznünü veya keyfini açığa vurma tarzı vardır. Folk müziği vardır, folklor vardır, işte şu vardır, bu vardır. Bin türlü çeşit çeşit. Bunlar her birisi <clears throat> yani şimdi mesela Ege'nin, Antalya'nın ağıtı ile e, Urfa'nın e, şeyin e, e, diyelim ki Hakkari'nin ağıtı aynı mıdır? Hayır. İnsanların mizaçlarından tarz ve tavırlar ortaya çıkar. Ve bu da aynı zamanda gerçekten tarikatları da var eder. Hatta dinleri bile dönüştürür. Mezheplerin ortaya çıkması da böyledir. Kimse buna karşı çıkamaz, çıkmamalı. Ama bu zaafları alıp bunları imparatorluğa dönüştürüp ve sonra bunların üzerinde müthiş kaşaneler, kaşaneler var etmek eski feodaldi, eski ağalık sisteminin dindeki teşekkülden ibaret değildir. Bediüzzaman'ın getirmek istediği bildiğimiz bu Kuzey Asya, Kuzey Avrupa ülkeleri halkları var ya, başbakan bisiklete binip işine gidiyor.
Evet.
Halkı normalden şey diyor. Devlet aziz değildir. Fert azizdir. Ferdin hakkı azizdir. Ferd
İnsanı yaşat ki devlet yaşasın.
hakkı azizdir. Bize devlet azizdir'i çaktılar. Birisinin hep iktidarda kalmasını sağladılar ve böyle devam edip gidiyor yani. Anlatabildim mi? Dolayısıyla bu çağa gelecek, gidecek, bu çağa hitap edecek bir din ferdiyetçi.
Bu kafayla da böyle gider hocam.
Her türlü her türlü baskıya karşı, her türlü hürriyeti hoş gören, insanların arzu ettikleri gibi hareket etmelerini sağlayabilen veya tolere edebilen bir anlayıştır. Bu da Risale-i Nur'da vardır. Bunun dışında herhangi bir İslam ekolünde bu yoktur. En azından senin saçına, senin saçın olmamış diyecek, böyle bıyık mı kesilir diyecek, şöyle giyilir mi diyecek. Çünkü demezse e, bir şeyi kalmayacak. Mesela e, Bediüzzaman'ın çok güzel bir örneği var. Bu Bediüzzaman'a yön iz geldi ama derdim o değil. Şimdi e, diyor ki oturmuşlar üç beş tane molla Bediüzzaman da aralarında. Bir soru geliyor. Diyorlar ki e, yani namaz kılmış işte filanca e, genç, filancanın yakını namaz kılmadığı için önce dövmüş. Önce yemeğini kesmiş. Sonra dövmüş, sonra da hapse atmış. Sonra soruyor. Sen ne yapardın? Basardım kırbacı diyor. Öbürü ben şöyle yapardım, böyle yapardım. Sonra birisi diyorlar ki Seyda sen ne yapardın? Diyor ki ben önce ona güzel güzel nasihat ederdim. Olmadı. Hediyelere boğardım. Olmadı. Şöyle yapardım. Olmadı. Onun adına hüngür hüngür ağlar. Onun adına dualar eder. Onun adına sadakalar verirdim. Rabbim onun kalbini dönüştürsün, dönüştürsün diye. Sen hangisini istersin? Ben bir şey yapmıyorum. Kıyaslama yapmıyorum. Bu çağın insanı bunu gerektiriyor. Bak benim etrafımda çok renkli insanlar var. Çok renkli. Yani hatta bizim mahalleye bakmayan, bu tarafa gelmeyen insanlar bile. Bundan iki üç sene kadar önce adını vermeyeceğim çok sevdiğim bir kardeşimdir. kırk yaşında birisi geldi. Benim kitaplarımı okumuş, daha doğrusu Fardipli Sinha'yı okumuş. Birdenbire içimde bir ışık yandı diyor. Gece yarısı kalktım, secdeye kapıldım. Hiç bilmiyorum secde nedir. Hayatımda yapmamışım diyor. Benim dışında biri var ve beni izliyor. Ben bu yargıyı kırk üç kırk dört yaşında evlenmiş, boşanmış, daha doğrusu evlenmeden çocuk sahibi olmuş. Öyle bir hayat yaşamış. Ve ben e, birisi verdi bu kitabı elime diyor. Ben okumaya başladım diyor. Bir noktaya geldim. Dehşetten irkildim. Evet biri var. Beni tanıyan, bilen ve beni izliyor dedim diyor. Gittim abdest aldım. Kendime göre. Bilmiyorum. Elimi yüzümü ayağımı yıkadım. Secdeye vardım. Gittim işte bir yerin üstüne oturdum ve ağlamaya başladım. Bu geldiğinde üstünde et görünmüyor. Elbise yapmış şeytan kendisine. Ee, neydi ismi? Ee, dövmelerden elbise yapmış. Bana geldi. Bir dersime geldi. Ne yaparsın? Defol git. Öyle mi?
Olur mu hocam? Öyle şey olur mu?
Evet. Sen, senin samimiyetle söyleyeyim. Böyle benim adım geçtiği zaman sevinçten hüngür hüngür ağlayan birisi. Diyor ki mümkün olsa ben derimi ciletle temizlerim diyor. Ama ben bilmeden yaptım diyor.
Şimdi ne yaparsın sen buna? kırk üç yaşında bütün şeyleri zaten o şey, birçok yerleri sökmüş de bazı yerler hani ben şey demiştim, geçirgen geçirgenler varsa yani boyası geçirgense merak etme. Ee, Cenab-ı Hakk'ın affı oraya da sığar falan diye. Şimdi bu müthiş bir vecde ulaştı. Ama inan hiçbirisi onun yanına almaz. O kadar frapan giyiniyordu, o kadar şeydi, o kadar. Ha bunu niçin söylüyorum? İnsanlık bu hale geldi ve bunun duaya ihtiyacı var. İnsanlar bu halde dejenere oldular. İblis, Deccal bütün gençliğimizi, bütün çocuklarımızı, bütün varlığımızı, nüfusumuzu bir daha geri dönüşümü olmayacak şekilde iblisin kucağına attı. Ama vicdan, vicdanlara dokunduğunda hala diri olan vicdanlar uyanmaya başladı. Sen bunu dayakla, tehditle, şununla, bununla çekemezsin. Ve tam pres, tam pres Hazreti Ömer'in dediği şey, e, Peygamberimizin yaptığı tam pres e, müellefe kulüp çağıdır bu. İyi davranacaksın. Vay seni kafir, vay seni zındık, vay seni şu. Hayır. Hepimiz zındık noktasına gelmişiz. Hepimiz kopmuşuz maalesef. Yani bizim dilimizin Allah Bismillah demesi, bütün hal ve hareketlerimizin imanımızda tam şey olduğunu göstermiyor. O açıdan bu çağın kopmuş olan gençlerini, çocuklarını yanımıza çağırabilmemiz için onlar için ağlayabilmek lazım ve samimi olabilmek lazım. Esas olan budur.
Hocam.
Tehditle olmaz. Devletin kutsiyetiyle devlet kutsaldır. Sen yanlış yaptın. Devlet kutsal olduğu andan itibaren sen kendin kutsal hale geçiyorsun. O zaman diyorsun ki ben seni düzelteceğim. Sen kimsin? Düzeltmeyi bırak. Nasihat ver. Hatta nasihat da verme. İyi örnek ol önünde. Bugünün insanının, bugünün insanının, doğunun batının, komünistinin, liberalinin, Hristiyanının, Yahudisinin, Müslümanının iyi örneğe ihtiyacı var. İyi örnek, salih örnek. Sen Kur'an adına meşefkatini, Kur'an'daki şefkati, Allah'ın o azametli mağfiretini, Peygamberimizin o rahmetini, güzelliğini bu çağa göstermek zorundasın. Çünkü siz bugüne kadar bizi tehdit ettiniz. Şöyle cehennemle yanacaksın, böyle cehennemle yanacaksın. Amenna, ben kabul ettim. Cehennemin dibine gidecek hale gelmişim. Ama ben artık Rabbimi arıyorum. Çünkü göğsüm tıkanmış. Artık ben bu karanlığa dayanamıyorum. Ve bu karanlığın içinden bana bir yol, bir ışık gösterecek birisi lazım. İşte bunu göstermek lazım. Ve bu Kur'an'dır. Batı'nın çığlıklarını anlıyoruz, görüyoruz. İşte bunlar hissediyorlar, yaşıyorlar. Ne diyordu? Ben kızın bir tanesi daha önce diyor ben şöyle şöyle bir ayet okumuştum ve itiraz etmiştim.
Şimdi Gazze'deki olayları görünce ne kadar hakmış Rabbimiz diyor. Dolayısıyla bütün bunlar ortaya çıkıyor. Bunu kılamak için de Gazze yaşanmalı, yaşanmalı, yaşanacak. Maalesef yaşanacak. Ama bu bütün ümmetlerin, bütün ümmetlerin şeylerini e, de, sokuyor devreye. O vicdanlarında ölmemiş olan vicdanları. Şimdi bu adam da diyor ki Mesih gelmeli. Bu çağ bu kadar zulmü kaldıramaz. Çünkü Mesih nedir? Gelecek dünyaya bir sulh sükun verecek. Biz de verecek diyor. Biz diyoruz ki Mesih gelecek, Kur'an şemsiyesi altında Hristiyanlığı tadil edecek. Bu Yahudi için Yahudilerin domuzlaşmış olanlarını temizleyecek. Müslümanları kibrinden uzaklaştıracak. Gelin yeniden hepiniz tevhidin etrafında buluşun diyecek. Mesih budur. Ama Mesih'in uyanmasını sağlayacak olan Müslümandır, Mehdilerdir. Bu Mehdiler senle beniz. İşte dediğimiz böyle yapacağız, duyuracağız. Ben kendimi haşa sakın böyle hemen şey anlamasınlar. E ben Mehdi'yim dediğim falan diye anlamasınlar. Mehdiyet çabaları içerisinde uğraşan insanlarız. İnsanlığın aczinin sesini duyuracağız. Müslümanların üzerinden bunların yapmış olduğu çaresizliği göstereceğiz. Çünkü ancak bu çağda Hristiyanlar uyanmaya başladılar. Gözlerinin onu önünde yaşanan cinayetlerin kendi eserleri olmadığını görmeye başladılar. Yani bunu Hristiyan ümmeti adına yapıyorlar ama ben değilim diyor bu. Anladı? En tepeden birileri bunları kullanıyor. Geçen ki dünkü dizide miydi? Ben çok dikkatimi çekti. Hoş, hoşuma da gitti. Ee, bir e, gerçi orada çok e, yapay şeyler sokuyorlar için ama e, dönemi az çok okuduğum için e, ta, Askalan alındı. Askalan'dan sonra batıdan bir şey geldi. Bir e, büyük e, donanma geldi. Donanmanın tepesinde bir tane Yahudi parasını pulunu vermiş. Diyor ki Hristiyan ümmeti kendi aralarında konuşurken Hristiyan ümmeti diyor e, şeyin işte bizim hizmetkarımızdır satın al. Dedim ki bu bu şey e, adını söyle bu senarist benim kitaplarımı okumuş elhamdülillah.
Hmm.
Yani senarist de okumaya başlamışsa çünkü aynı repliğimi kullanmış. Ben diyorum ki bu Yahudi parayla Hristiyanlığın dimağını boşalttı, zaten intikamlarını almış durumdalar. Hristiyan kuvvetini, gücünü, onun bilim ile ulaştığı, teknolojiyle ulaştığı gücü Müslümanlara karşı kullandırıyor şu anda. Bunu uyandır, işte vicdanlar uyanmaya başladı. Biri bunu diyor ki bir an önce yapsınlar, Mesih gelsin. Öbürü diyor ki bu yaptıkları bu yaptıkları büyük, o kadar büyük zulüm ki Mesih gelip bunu tadil etmeli. Biz diyoruz ki evet Mesih böyle bir hal üzerine girecek. Vahşetin sınırı kalmayacak. <clears throat> Ve gelecek Mesih tadil edecek. Bizim gelecek, bizim Mesih'imiz Hazreti İsa'dır. Bizde anlatılan Hazreti İsa'dır. Bunun nüzulüyle ilgili sayısız deliller de vardır.
Ama nasıl çıkacak? Neden Hazreti İsa? Çünkü bu e, topluluk, daha doğrusu bu zındıka komitesi bilim ile insanı zıvanadan çıkardı. Bilim ile toplumu azdırdı. Aynı bilimi eline tutan insanlar makineyi tersine çevirdikleri zaman senin en baştaki anlatımında vay sizi bizi kandırmışsınız. Siz bize sahte bir anlatım yapmışsınız. Aslında süt insana zarar veriyormuş. Aslında işte şu şöyleymiş. Aslında bu böyleymiş diyecek ve böylece insanlığı uyandıracak. Mesih o yüzden Hazreti İsa'dır. Hristiyanların içinde çıkacak. Bizde bilim yok ki. Var mı?
Var gibi hocam.
Ya sen de beni konuşturuyorsun. Böyle dinleyen
Hocam var gibi, ne diyeyim şimdi? Yani olay öyle bir yere geldi ki ülkemizde bilim üretiliyor ülkemizde de bizim mi onun, ondan da şüphe ediyorum. O yüzden var gibi diyorum. O, o tarafı da var işin.
bilimin hepsi güzeldir. Bilimin hepsi güzeldir ama birileri kastlı olarak bu bilimi insanlığın aleyhine kullanıyor. Yani bu e, Arjantinli şeyin söylediği yine bir çığlıktır. Yine bir arayıştır esasında. Adam onu arıyor. Yani bir
İyi niyetle düşünüyorsunuz da ben o, o iyi niyetle söylediğini düşünmüyorum hocam. Onlar da kendi planlarının hayata geçmesi için.
düşünmüyor. O gerçekten şeyin e, yani dünyanın e, yani bir Mesih'in gelip dünyayı kurtarması gerektiğine inanıyor. Ben onu söylüyorum. Kendi yöntemi gelecek.
Hmm.
Yani geldiğinde onlara göre Hristiyanlık tabii keyfini sürecek güya ve Yahudilik kendi kendi sultasını sürdürecek. Öyle zannediyorlar. Hayır. Mesih geldiği zaman Allah'ın sultası yeryüzüne inecek.
Onların da istediği olmayacak.
Hayır canım. Hayır. Sen de istediğin olmayacak. Yani bu Müslümanların da beklediği olmak hatta sıklıkla benim anlattığım bir yine bir repliğim vardır. Mesih geldiğinde, Mehdi geldiğinde ilk, ilk onu vuracak olanlar onu bekleyenlerdir. Çünkü Allah ters köşe etmeyi çok seviyor. Hazreti İsa'yı bekliyor Yahudiler.
Hocam,
iki bin yıl Mesih gelecek dediler. Sonra Deccal'dır diye astırdılar. Gelecek yeni Mesih'i astırmayacakları nereden malum?
hocam zaten öyle bir olay ki e, şimdi Mehdiyet Mehdiyet diyoruz. Sizin bu anlattıklarınız o yüzden kıymetli. Mehdi bir şahsiyet değil, bir e, duruştur, yöntemdir dediniz. Bence önemli bir yere parmak basıyorsunuz. Bundan dolayı da e, aforoz edilebilirsiniz birileri tarafından. E,
Bundan fazla ne yapar? yetmiş yaşına geldim. Bir kuruş, bir kuruşluk itibar tanımadılar bana. Yani bir evimden başka bir mal varlığım da yok çok şükür elhamdülillah.
sizi din dışı ilan eden çok var biliyorsunuz değil mi hocam? Bu adam <laughs> Müslüman değil, bir yerlere çalışıyor diyen çok böyle dediğiniz için.
Allah'ındır.
Değerli dostlar, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirim zilini de aktif ederseniz yeni videolar geldiğinde size bir bildirim gelecek ve yeni videolardan haberdar olacaksınız.